Evet Alp, seni dinliyorum.
Otursana Şafak.
Fazla vaktim yok, serviste hastalarım bekliyor. Ne söyleyeceksen şimdi söyle.
Ecem'le ilgili konuşacaktım.
Ne oldu kızıma, nesi var?
Ecem iyi, merak etme. Sağlığı iyi de ruh sağlığı pek iyi değil.
Ne demek şimdi bu?
Ailesi ayrılan her çocuk gibi çok üzülüyor. Bu durumu kabullenmek istemiyor.
Zamanla alışacaktır.
Bir pedagogla görüştüm. Böyle durumlarda anne babanın arada bir çocukla birlikte yemeğe çıkmasının çocuğun kendini güvende hissetmesi açısından çok iyi olacağını söyledi.
Ee,
E'si bu akşam bir işin yoksa birlikte vakit geçirelim diyecektim. Hem bir şeyler yeriz, hem sen de Ecem'i görmüş olursun.
bunun uygun bir fikir olduğunu düşünmüyorum.
Sen bilirsin Şafak. Sana yalvaracak değilim. Sadece kızımızın iyiliği için söylemiştim.
Tamam, düşüneceğim bunu.
Merhaba. Nasılsınız kızlar?
İyiyiz Yelda Hanım. Bekliyoruz işte.
Daha çıkmadı mı sonuçlar?
Yok.
Ben çok heyecanlıyım hocam.
Heyecanlanacak bir şey yok. Operasyon en fazla kırk dakika sürecek. Kanla birlikte iliği çekip bitireceğiz işlemi.
Merak etmeyin. Şafak Hoca çok tecrübeli bir hekimdir. Ona gözünüz kapalı teslim olabilirsiniz. İşki doku uyumlu çıksın.
Kısmetse iki gün sonra o ilikle kardeşine hayat vereceğiz.
Aysun Hanım, iki dakika gelebilir misiniz?
Aysun'un nesi var?
Vallahi ben de anlamadım hocam. İkide bir ağlayıp duruyor. Ya çok duygusal bugünlerde. Hastalıkla ilgili herhalde.
Olabilir.
Efendim? Ne? Kimin bebeği?
Öğretmen arkadaşın arıyor. Bebeğin ağlıyormuş. Ne yapacağını bilememiş. Aysun, senin bebeğin mi var? Ne zaman? Kimden? Bana neden söylemedin Aysun?
Söyleyemedim abla.
Niye kuzum? Niye söyleyemedin? Ben senin ablan değil miyim? Sırdaşın değil miyim? Ya biz bugüne kadar neyimizi sakladık birbirimizden Aysun? Yazıklar olsun sana Aysun. Böyle bir şey saklayan ne kardeştir ne de sırdaş.
Müjdemi isterim. Doku uyumlu çıktı. Nakli yapabiliyoruz. Aa, ne oldu?
Donörü kaçırdık.
E ne olacak şimdi?
Sen operasyonu bir iki saat ertele. O zamana kadar belki ortalık durulmuş.
Tamam hocam.
Aynur da amma abarttı yani. Çok üstüne gitti kızım bence.
Vallahi bence az bile söyledi. Olacak şey mi canım? Onlar kardeşler. Kızın bebeği oluyor, saklıyor.
E saklamış işte. Ablası üzülmesin diye dünyanın öbür ucuna gidip öğretmenlik yapmış orada kızcağız. Daha ne yapsın?
Ablasının yüzüne bakacak hali yokmuş, kaçmış desene sen ona.
Ay sen iyi ki hukuk falan okumadın Şafak. Gerçekten yazık olurdu insancıklara.
Ha nedenmiş o?
Senden çıkan adalet çok keskin ve acımasız olabilirdi ondan.
Ne alakası var canım?
E iki dakikada astın kestin kızı Şafak.
Yelda sen duymadın galiba. Ablası kardeşine iliğini vereceğini söylüyor. O neler saklamış.
Duydum. Duydum evet duydum.
Ee?
Ama bazen duyduklarımızın da gördüklerimizin ötesinde de gerçeklikler olabilir. Söyleyemeyeceğin, anlatamayacağın çok zor şeyler olabilir Şafak. Söyleyip de kurtulmak istersin o yükten. Ama yapamazsın.
Yelda sen ne diyorsun?
Karşındakini üzmek istemediğin için bazı şeyleri söyleyemezsin, tamam mı? Sırf o yaralanmasın diye kendi yaranı kanatırsın yıllarca.
Vallahi kusura bakma. Benim dostluktan, kardeşlikten anladığım bu değil. Ben hatam her ne olursa olsun öleceğimi de bilsem yine söylerim.
Öldüreceğini bilsen peki? Sonsuza kadar kaybedeceğini bilsen yine de söyler misin?
Evet, yine de söylerdim. Çünkü benim için dürüstlük her şeyden önemli. Hem ayrıca hiçbir sır öyle sonsuza dek saklı kalmaz. Bir gün mutlaka bir yerden çıkar. Bir de benden bu kadar önemli bir şeyi saklayan kişi benim zaten ne dostum olabilir ne de kardeşim. Şimdi bir hastama bakmam lazım, sonra görüşürüz.